Günaydın. Bugün çok güzel planlar var. Önce kardeşler olarak kahvaltı yapacağız. Zaten bizim kardeş kahvaltılarımız her zaman çok güzel geçiyor. Bugün çok güzel planlarım var. Umarım böyle geçen yıllardan sonra kendi günlüğümü açıp izlediğim zaman o gün ne kadar güzel şeyler yaşamışım derim. Umarım herkes kalbinin ekmeğini yesin ve herkes çok mutlu olsun.
Bebeğim sana zahmet şu fırının içinden tepsileri çıkarıp e,
Açar mısın fırını? Allah!
yanıyorduk. Hayatımda ilk kez komşuya dolu bardakta çay götürüyorum.
Şöyle kahvaltı götürüyoruz.
Düşünüyormuş.
Yok deme kalp yapmak için. Kalbi kendi elimle mi çizecek?
Tabii ki her şey kendi elinle.
Bu kadar yeter mi bir
Bak Yasemin. Şu şeyini yap.
Beni bozuyor.
Bugün on altı Ağustos. Şu an saat yediye çeyrek var. Nereye gidiyorum? Mert Demir konserine. Bugün, bugün benim günlüğümde Mert Demir konseri var. Yol paramızı aldık. Bugün Girls Night yapacağız.
Kardeşlerinin her yere geç kalmasını video çekmek için fırsat olarak kullanan üretici, yaratıcı, mükemmel bir insan.
Şimdi normalde şu ana kadar dolmuşa binmiş olmamız gerekiyordu.
Şimdi normalde şu ana kadar Yasemin'in sinir küpü olup çatlaması gerekiyordu ama video çekerek <laughs> bu vakti değerlendirdiği için sinirlenmiyor.
Evet. Bak şurada. Bu günlük tutma meselesi beni gerçekten sakin tutuyor.
Çok güzel oldu. Aşırı güzel oldu.
Evet, farklı bir insan oluyorsun.
Sude ile birlikte, evet.
Sude ile yaşamak çok zor. Bugünkü yaşımla yirmi yedi yaş Yasemin'i Sude ile yaşamak çok zor.
Sude'nin bu suratını çekmeliyim. Sude bak.
Mert Demir'de görüşürüz. Şarjım bitmezse tabii ki.
Yarım Görünüyorlar mı?
Biterse de bugünün notu kız kıza Mert Demir konseri.
Hayır. Orada parmağımdaki
Konsere geldik. Şu anda Mert Demir'in çıkmasını bekliyoruz. Konser şimdi bitti. Açık Hava Tiyatrosu'ndan çıkıp ya evimize ulaşmamız neredeyse iki saat kadar sürecek. Çünkü Mert Demir'i izlemek için bayağı uzun yol geldik. Tabii iki saatten anlaşılıyor. Otogara geldik. Neyse ki hemen direkt otobüs bulduk. Şimdi yolculuğumuz başlıyor. Uyumamak için biraz direniyorum burada.
Tamam canım. Hadi.
Şu anda gece saat bir buçuk ve eve dönebilmemiz için birine haber vermemiz gerekiyordu. Çünkü otogardan da eve dönmek çok zordu. Ablam sağ olsun arkadaşını aradı. Neyse ki biz otogara geldiğimizde arkadaşı da gelmişti. Şimdi onun arabasına bineceğiz ve eve gideceğiz. Sanırım eve geçmemiz saat ikiyi bulacak. Bir sonraki güzel günde görüşmek üzere.